Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte part on biri çekiyoruz. Buyum. Adamlar bir tane öldürse yanıyoruz. Adamlar bir tane öldürse yanıyoruz diyecektim de kaybettik şu anda. Ne? La la. Lan biz kazanıyormuşuz. Hayır. <laughs> Arkadaşlar ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Öldüreceğim. Bir tane öldüreceğim. Bir tane öldüreceğim arkadaşlar. Bir tane. Hayır. Ölme. Ölme ya. Ölme. Ölme oğlum, ölme. Arkadaşlar yani ben başlamıştım da. Arkadaşlar bu defa bu defa hadi, hadi Eregan'la oynayalım. Arkadaşlar şunu şunu değiştireceğim. Bakın arkadaşlar, şu kafamı değiştireceğim. Aa, istatistikler, oyna, oynanan maçlar on sekiz, galibiyet dört, ilk on on dört, elemeler doksan beş, eleme alt edilme oranı <laughs> beş nokta sekiz. Arkadaşlar bu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bu benim normalde. Bu da yapabilirim ama ben burada bakın arkadaşlar bunu da değil. Bunu yapacağım. <laughs> Yeni giysilermiş. Benim param yetmiyor ki. Bakın. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Arkadaşlar Ergan'la başlayalım. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada birazdan Muammer de gelecek. Onunla da devam ederiz. Bakın arkadaşlar ben Pony'ni çok seviyorum.
Arkadaşlar, oo bu ne? Arkadaşlar bunu görmüştüm de böyle bir şey görmemiştim ya. Araba mı çağırıyorlar yoksa? Ben Aa, kar doksan sekiz aldım. Gelsin kar doksan sekiz. Oh. Adamın aracı var. Adamın aracı var. Arkadaşlar o araca bineceğim. O araca bineceğim ya. O araca bineceğim arkadaşlar. O araç benim olacak. Hızlı davet, hızlı davet. Herkes beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Herkes beni takipten çıkmıyor. Herkes beni takip ediyor. Hiç kimse takipten çıkmıyor. Çok iyi. Artık atlayabilirim. yirmi dört metre uzağımda mım. Şimdi derim. Derim, derim. Şimdi on dört metre uzağımda. Ha, oradayım. Penguens ve Mali patates. Mali patates takip ediyor. Oo, bize yaklaştı. Şimdi derim. Derim. Hmm. Bali. Bali bali. Bali bali. Bali. Bali.
Tofaş Doğan Nesilix. Çok severiz. Sarılara bitir. Baba. Of. Aşkım çok pardon. Tamam. Hocam tek yok. Tek. Da tekli yapar. Bu otomatik olsun. Arkadaşlar bu neymiş? Bu fotoğraf bir şey bir şey diyordu. Ok. Ama ilk bu fotoğraf bu foto çektirme yerine gideceğim. Ömer çağırdım mı şunu? Arkadaşlar burada ne yapıyoruz ya?
Egemeniko, Egemeniko.
Efendim.
Egemeniko, Egemeniko.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun ko, ne yapıyorsun ko? Öpeyim ko, öpeyim ko. Yakışıklı oğlum da, yakışıklı oğlum da. Annesinin bebeği de. Hmm.
Hmm.
Oh, canımın içi, öp anneyi bir. Öp anneyi. Nasıl yattık ama. Bütün gece ayakların üstümdeydi ule. İttirdim ittirdim habire. Gözlük neden takılmıyor abi? Hiç gözlük takılmıyor.
Gözlük nerede? Gözlük nerede?
Sen gözlüksüz güzel görüyorsun herhalde.
Hayır anne, gözlüksüz göremiyor.
Gözlüksüz göremiyorsan gözlüğü taksan güzel.
Açık Kaçık. Açık bilmiyor.
Tamam.
Kazik. Kazik.
Gel.
Yerden bilmez. Hologram tefeyi yenmez. Hologram gram gram mamam mamam mamam. Holomotor gram. Bin sene size. Bin sene. Beni hiçbir şekilde durduramazsınız lan. Beni hiçbir şekilde durduramazsınız.
Lo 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 lo.
Beni hiçbir şekilde durduramazsınız. Beni hiçbir şekilde durduramazsınız. Anladınız mı? Bir şekil yapıyor ya. <clears throat> Motofot. Al abi. Abi koş. Koş, şurada bir tane daha öldürmüştük. Burada mı ne bir tane daha öldürmüştük. Daha, daha o ölmemiş. Ölmemiş. Şimdi öldürelim. Tuzlu. Tuzlu balık. Tuzlu balık. Tuzlu. Bir de muzlu. Abiler hadi gidelim. Lan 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 bununla geç. Benim o, ben ben. Benim. Ya niye yaramıyorsun ya? Bu, bu, bu. Lan yeter. Nerede? Lan beni neden patlatıyorsunuz lan? Beni neden pat... Yahu benim o, ben ben. Ben işte. Allah Allah. Anlamıyor. Lan anlamıyor musun sen? Ben binemiyorum an. Ay sizin ben. Sizin ben o. Lan ben varım ben ben ben. Ben bir numara. Egemen Erol işte.
İlk olmuş. Yok lan. Lan yeter yeter. Bana neden atıyor böyle şeyler ya? Yahu yeter. Ben basıyorum gidiyorum ya. Ne hal? Yürün Allah. Lan. Şimdi bakalım bana yetişebilecek mi? <clears throat> Git. Gidin. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Tony geldiyse ben gidebilirim bu arada. Arkadaşlar yeminle billahi ya benim arabama sıkıyorlar ya. Biz aynı takımda değil miyiz? Aynı takımdayız. Neden sıkıyorlar ki? Hani at mı? Ha, yok benzinmiş. Alalım, belki işe yarar. Mini neymiş bu? Bir saniye bunun ya bu teker teker atıyor. Bu seri atıyor. <clears throat> Bunun mermisi daha fazla. <clears throat> Ben bunu alacağım. Kozmik kas. Grand Fey. Bu ne yapıyorsun lan? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Arkadaşlar bende de var da ben kullanmak istemiyorum. Sen nerede bu? Sen tek başına geldin ha.
Nasıl çantamda yer yok ya? Lan bir saniye, Tofaş Doğan S L X yapabilir miyiz? Doğan S L X. Hayır, hayır. Hayır, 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 yardım. Yardım. Pony. Çağır, çağır, çağır. Hadi ya. Arkadaşlar ya. Ya neden bunlar boş boş bekliyorlar arkadaşlar? İkisi de tamamdır tamamdır diyorlar da. Boş boş bekliyorlar. Zaten benim arabamı patlattılar. Ömer Keskin dört yüz dört yüz yetmiş gitmiyor diyecektim de gidiyormuş. Bir saniye, onda balık roketi var. Tuzlu balık roketi var. Bu neden? Doğru ya, araç var. Araçla gidebilir. Boş ver, basma basma. Çağrı göndereceğim.
Bunun üstüne mi çıkacaklar? <clears throat> Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? <clears throat> Daha beni kurtaracağınız alo. <clears throat> Bunlar net beni kurtarmayı düşünmüyorlar. Ben kimi izliyorum şu anda? Ömer Keskin'i izliyorum. Gidiyor. Hadi be, çağır, çağırıyorum dersin, Pony, Pony'nin yanına gideceğim. Abi güzel, burada araba varsa iyi. Giderim ben Pony'nin yanına. Şurada drop iniyor arkadaşlar. Yürüyerek bin bir saatimi almaz bu. Zaten şurada araba var. Giderim diyecektim de at. Hadi at da gideyim bu defa. Arabayı, arabayı hiç gerek yok. <coughs> Bas. Ben Pony. Sen ben burada burada kalayım şimdi. Mesela Pony yaklaşabiliyor mu? İnşallah yaklaşabiliyordur. Pony gelsene.
The first one. Ne diyor? Neyli çok severiz. Yakıt, yakıt bidonu da paketleri. Açık bilmiyor, açık bilmiyor, açık bilmiyor, açık bilmiyor, açık bilmiyor, açık açık bilmiyor, açık. Lan sen neden oraya bakıyorsun? Buraya bak. Bu hayırdır lan bilmez. Bir kişi açık bilmiyor. Bilmiyor. Sıkıştınız size bir eşlik. Kara geceler üzerine. Ne çok söz. Lan bir tane daha. Lan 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 lan. Geber. Geber. O silici.
Dur. Hayır hayır. Arkadaşlar dört numara gerçekten eleniyor. <laughs> Ve evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Sonra beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki de ilk önemli anlarımızı izleteceğim. Arkadaşlar ya Pauline keşke kalmasaydı orada ve beni uzun süre çağırmasalardı ben alıyordum zaten. Burada ben basıp gidecektim. Ama adam gördüm arkadaşlar. Bakın. Bana hiçbir şey olmaz diyerekten bakın arabamın üstü full kaplanmıştı. Siz kimsiniz lan diyerekten, siz kime karışıyorsunuz lan diyerekten daldım arkadaşlar. üç numara öldüremedi. Tabii ki de ben öldürdüm bakın. Egemen Erol. on on. Bakın arkadaşlar şimdi de lokon. Lokon yapacağız arkadaşlar. Bakın burada az kaldı ölüyordum. Burada yük filan aldım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar oradan böyle hologram hologram nişangahıyla öldürdüm arkadaşlar. Burada da dominatör yani keskin nişancı var. Otorite. Otorite yazdı arkadaşlar az önce. Zaten ben burada öldüm ya arkadaşlar. Burada ya on dakika mı ne önce geldik arkadaşlar. Çok adam öldürdüm. Hayat şaşırtır bazen <laughs> diyerekten geberdi arkadaşlar. Bir tane daha geberdi arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar. Beğenmeyi sizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.